Evet, Selvi Hanım. Ee, öncelikle Türk dünyasıyla başlıyoruz ama aslında e, bütün dünyaya yayılan bir Ankara merkezli dış politika hareketinin de bir anlamda e, uzunca süredir üzerinde çabaladığımız, devlet olarak, hükümet olarak üzerine yoğunlaştığımız ve ortak akılı öncelikleyen bir dış politika hareketinin de bir anlamda başlangıç nüvelerini yaşıyoruz. Türk ve Türkiye yüzyılında en önemli hususlardan bir tanesi sağduyuya dayanan, insanlığın ortak temel değerlerine dayanan ve hiç güçlünün değil haklının haklı olduğu bir dış politika ve uluslararası ilişkiler sistemi özelinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti uzun süredir yoğunlaşıyor. Bu manada İsmail Gaspıralı Dış Politika Enstitüsü içerisinde bünyesinde yer aldığı Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi müktesebatından hareketle, ayrıca Türk devletimizin, devletimizin Türk devletinin müktesebatına ve devlet e, terbiyesine, devlet yaklaşımına e, eşgüdüm halinde paralel bir şekilde ve bunların tamamının da aslında neticesinde Türkiye'de e, dış politika anlamında e, bir okul olma, bir düşünce yapısı kurgulama. Çünkü yıllardır biz uluslararası ilişkilerde e, Batı dünyasında, hususiyetle de Anglo-Sakson dünyanın tahakkümünü, hakimiyetini gördük. Ve onların tahakkümündeki mevcut uluslararası ilişkiler sisteminin e, dünyaya kan ve gözyaşından başka bir şey getirmediğine de şahit olduk. Şu anda baktığımızda Ukrayna-Rusya savaşı, Gazze'de yapılan soykırım, İsrail'in saldırgan Orta Doğu'daki politikaları ve bir yandan da Asya'da e, gerek Tayvan hususunda gerek e, diğer Kore hususunda Amerika Birleşik Devletleri'nin kışkırtmaları ve bu anlamda da bir huzursuzluk iklimi dünyaya yayılmış vaziyette.
Hı hı.
Öte yandan bakıyoruz Afrika'da yine bir batılı aktör olan Fransa'nın ve diğer İngiltere'nin e, uzunca yıllardır emperyal amaçlarıyla tarumar ettiği doğal kaynaklarını sömürdüğü bir e, dünya düzeninden bahsediyoruz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün bu dünya düzenine artık isyan ediyor.
Hı hı.
Bütün bu dünya düzeninin karşısında ortak akılın, ortak vicdanların sesi olmaya gayret gösteriyor. Bu manada da aslına bakarsanız İsmail Gaspıralı ve onun fikir hayatı, onun e, meselelere yaklaşımı ve e, bugünlerde popüler bir tabir olan büyük resmi görmesi ve o büyük resmi görmesinin yanı sıra attığı bütün o adımlar ve bunları adeta bir örgü gibi ilmek ilmek işlemesi aslında şimdi hayalini kurduğumuz ve Türk ve Türkiye yüzyılında yapmaya gayret ettiğimiz pek çok şeyin de öncülü olarak kabul edebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, özellikle de baktığımızda tabii Türkiye olarak bizim Ankara merkezli dış politikamızla birlikte Türk dünyasını da e, bir arada tutan, Türk dünyasının bu anlamda uluslararası ilişkilerdeki rolünü, etkinliğini arttırmaya gayret eden ve e, bir yandan da Türk dünyası arasındaki bu özellikle dilde ve fikirdeki işbirliğini sağlayarak artık e, işte de, yani eylemde de işbirliğine. Bu ne anlama geliyor diyeceksiniz. Bu şu anlama geliyor. Bizim bir Türk Devletler Teşkilatımız var. Son yıllarda resmi bir uluslararası organizasyon haline geldi ve bu anlamda da çok büyük potansiyel ihtiva ediyor.
Hı hı.
Ve e, Türk Devletler Teşkilatımızın artık kademe kademe çeşitli adımlar atması gerekiyor ve bunlar bu yolda da bu yönde de ilerliyorlar.
Hı hı.
İşte ortak alfabe bunlardan biri, yine Gaspıralı'nın hususiyet üzerinde vurguladığı ortak dil ve özellikle e, her tarafta insanların birbirini çok rahat anlayabileceği ve başka bir aracı dile ihtiyaç duyulmayan bir dil anlayışı. Ve bununla birlikte de tabii bizim muradımız ortak dış politika, ortak savunma güvenlik politikaları ve ortak ekonomi politikalarıyla birlikte artık attığımız adımları daha senkronize bir şekilde atarak ilerlemek istiyoruz. Çünkü bakınız, Türkiye'nin tehditleri neyse benzer tehditler bugün Kazakistan için de geçerlidir, Kırgızistan için de geçerlidir, Türkmenistan, Özbekistan, bunların tamamı için geçerlidir. Hatta e, bunun bir adım daha ötesinde bakacak olursak bütün dünyadaki bu e, kan ve gözyaşının, zulmün ortak sebebi olarak, müsebbibi olarak gözlemlediğimiz Batı endeksli, Batı merkezli, bu İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurgulanan uluslararası ilişkiler sisteminde de artık insanların e, daha öncül koşulları var, daha önemli öncelikleri var. Bunlardan bir tanesi insan yaşasın istiyor.
Hı hı.
İnsanlar bugün Gazze'de, bugün Ukrayna'da insanlar yaşamak istiyor. Bu çok temel bir insan hakkı. Bir numaralı insan hakkı, yaşam hakkı. Ve bunun yanı sıra elbette kaliteli bir sağlık hizmeti, kaliteli bir eğitim hizmeti, bunlardan faydalanmak istiyorlar. Ama geldiğimiz noktada uluslararası sistem bunlara müsaade etmiyor ve bu anlamda da ortak sancılar çekiyoruz aslında. Bugün bir Gazze'linin çektiği sancıyla, bugün bir Kaşgarlı'nın çektiği sancıyla Latin Amerika'daki mağdur ve mazlum bir vatandaşın çektiği sancı çok paralel. Çünkü bugünün dünyasında sömürü düzeni ve bu emperyal sistem pek çokları açısından aynı sonuçları doğuruyor.
Hı hı.
Tam da bu noktada aslında sadece Türk dünyası sınırlı değil, bütün dünyadaki uluslararası sistemi, uluslararası ilişkileri e, yeniden revize edildiği bugünlerde Türkiye'nin de bir e, sesi, Türkiye'nin de bu anlamda bir nefesi olsun istiyoruz ve Sayın Genel Başkanımızın da bu konudaki takdirleri, tensipleri ve bu e, kurumsallaşmayla birlikte hem zaten kendisi bir okul olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde dış politikanın da daha e, sistematik ve külliyatlı bir şekilde e, tutulması, bunlarla ilgili raporlamaların yapılması, hem de bu anlamda muhtemel senaryolar dahilinde, uluslararası ilişkiler ve uluslararası sisteme dair senaryo alternatifleri dahilinde devletimize de, e, siyasi partimize de bu anlamda bir e, adeta dış politika yönünden bir e, kılavuz oluşturabilme gayreti içerisindeyiz. Allah muvaffak etsin diyoruz.
Hı hı.